Sayın Başkan, bu 49. madde Ankara Kalesi'nin problemleriyle ilgili bir önerge. Bu önerge de bizim grubumuzun önergesi. Tabii hepimizin kabulü ki Ankara Kalesi, Ankara, başkent Ankara'nın medeniyet sembollerinden bir tanesidir. Aslında burada İç Anadolu'nun da medeniyetin beşiğinin olduğu şehir merkezlerinden bir tanesi. Her ne kadar arzu ettiğimiz kıymeti, değeri görmese bile ne olursa olsun bütün eksikliklerine, bütün imkansızlıklarına rağmen hala Ankara turizminin de beşiği. İç turizmde, dış turizmde oraya gelip gidiyor. Maalesef Ankara Kalesi'nde öyle problemler var ki Ankara Kalesi'nde telefon çekmiyor. 2023 yılındayız. Ankara Kalesi'nde internet GSM operatörleri çalışmıyor. Ankara Kalesi'nde sahipsiz sokak hayvanlarının istilası başlamış durumda. Ankara Kalesi'nde güvenlik problemi had safhada. Ankara Kalesi'nde aydınlatma problemi had safhada. Burada biz tabii bu Büyükşehir Meclisi olarak Büyükşehir Meclisi'nin gündemine bu konuyu taşıyarak aslında belediyenin burada bir öncülük, önderlik yapmasını arzu ediyoruz. Neden? Orada bir yetki karmaşası var. Kalede Kültür Bakanlığı var, işte Kültür Varlıkları Kurulu var, kalede Büyükşehir Belediyesi var, kalede Altındağ Belediyesi var. Şimdi bu yetki karmaşasında da herkesin birbirine yetki ve sorumluluk havale ettiği bir durum ortaya çıkıyor. Sayın Başkan, bizim önerimiz şu ki, önergemizde sorunların araştırması olarak dile getirdik ama burada konu açılmışken de çünkü oradaki hem orada yaşayan vatandaşların hem de bu şehirde turizmle ilgilenen herkesin ana şikayeti. Bizce kaleyle ilgili problemlerin böyle palyatif, ya biz oraya imza attık, buradan haber bekliyoruz gibi çözümlerden ziyade aynı Fuar AŞ gibi bir üst yapı oluşturulup. Çünkü Ankara Kalesi sadece bir kurumun olamaz. İçinde TOBB'un, ATO'nun, ASO'nun, esnaf odalarının, özellikle valiliğin ama öncülüğünü Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın yaptığı, Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı, buraya özel bütçelerin ayrıldığı, burada herkesin yetki karmaşasının ortadan kaldırıldığı bir çözüm sunmak gerekir. Yoksa orası kendi haline, kendi kaderine terk edildiği sürece böyle bir yandan boyuyoruz, badana yapıyoruz ama bir yandan da başka taraflarını çürütüyoruz. Bu konuda da Büyükşehir Belediyesi'nin adım atmasını bekliyoruz.